Evet, merhabalar. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ne vermiş olduğumuz lisans derslerinden olan stratejik yönetim dersiyle e, ve o dersin e, bir başka bölümü olan işletme analizi konusuyla karşınızdayım. Tabii işletme analizi çok farklı açılardan bakılabilir. Bu işletme analizi dediğim şey aslında içinde bulunduğunuz kurumun, örgütün, hatta içinde bulunduğunuz ülkenin, hatta kendinizin analizi olarak da, yani aslında bu işletme analizi dediğimiz şey kendi kendinizi analiz etmekle ilgili bir durum. Ondan bahsederek konuya girmiş olalım. Ee, burada stratejik yönetimde biliyorsunuz önce dış çevreyi analiz ettik. Ee, onunla ilgili zaten videolarda yüklü. Ee, iç ve dış çevre derken önce dış çevreyi analiz ettik. Şimdi kendimize dönüp işletmeyi, kendimizi iç çevreyi analiz edeceğiz. Burada aslında içinde bulunduğu mevcut durumu, işletmenin, kendinizin, kurumunuzun, örgütünüzün, ülkenizin içinde bulunduğu mevcut durumu ve peşinden e, yine kendinizin, örgütünüzün, işletmenizin, ülkenizin sahip olduğu varlıkları ve yetenekleri ortaya koyma süreci olarak tanımlamak gerekiyor bu analizi. Mevcut durum analizi denebilir buna. İşletmenin ne durumda olduğu ve nelere sahip olduğu bu analiz şekliyle, bu analiz sonucunda ortaya çıkar. Tabii bunu yaparken e, birkaç şeye dikkat etmek lazım. Üstün ve zayıf olduğumuz noktalar neler? Bunun dışında finansal ve temel faaliyetlerde rakiplerle kıyasladığımızda, bireysel anlamda, kurum, örgüt, işletme anlamında, ülke anlamında rakiplerle kıyasladığımızdaki durum ne? Öz yeteneklerimiz neler? Ve bunun dışında varlık ve yetenekleri belirlerken hani elimizde olanların tamamının ne olduğunu farkına varıp bunun dışında bir de kritik başarı faktörü. Yani her şeyimiz var ama aslında yapmamız gereken önemli bir şey yapmıyorsak, kritik başarı faktörü de oysa onun ne olduğuna da dikkat etmemiz lazım. Burada beş e, önemli nokta var ele alınması gereken e, işletmeyi kendimizi mevcut durumu analiz ederken. E, varlıkları ve yetenekleri ortaya koyabilmek, bu varlık ve yeteneklerin değerli olup olmadığını, nadir olup olmadığını, taklit edip edilemediğini, ikamesinin yerine başka bir şeyin konulup konulamadığını ve temel yetenek olup olmadığına bakmamız lazım. Yani hani kendimizi dev aynasında görmeden elimizde olanların gerçekten değerini, ki hani işte bende çok para var dersin, başkasında da para olur. Bende bir makine dersin, başkası da o makineyi satın alır. Dolayısıyla bu yeteneğin ya da varlığın değerli, nadir olup olmadığı, taklit edilip edilemeyeceği, yerine başka bir şeyin konulup konulamayacağını bilmekte fayda var. Bunun dışında varlık ve yeteneklerin sektördeki belli başlı rakiplerde olup olmadığını, benzer yetenekler var mı yok mu ve bunlarla karşılaştırırsak bizim yeteneklerimiz onlarla karşılaştırdığında varlıklarımız üstün mü geliyor yoksa zayıf mı kalıyor? Bunu ortaya koymakta fayda var ve bunu da tarafsız gözle değerlendirmek gerekiyor tabii ki. Yine işletmenin finansal ve temel faaliyetlerde yerine getirdiği bu faaliyetlerde e, sektör ortalamalarında ve rakiplerle kıyaslandığındaki durumu ne? Onu ortaya koymak da çok önemli. Ve tabii ki az önce bahsettiğim durum, e, her şey var ama kritik başarı faktörü, bu zamanlama mı olur, tecrübe mi olur, piyasa payı mı olur? Buna da dikkat etmekte fayda var beşinci özellik olarak.
Burada işletmenin varlık ve yeteneklerinden bahsettiğimizde bu mal ve hizmet üretiminde yararlandığımız bütün maddi, maddi olmayan varlıklardan bahsediyoruz. Maddi varlık dediğimiz şey elle tutulabilen, gözle görülebilen fiziki şeyler. Ya bu dükkan olabilir, arsa olabilir, makine olabilir. Maddi olmayan varlıklarsa işletmenin fark edilebilen ama kolaylıkla temin ve taklit edilemeyen varlıklarından bahsediyoruz. Yani işletmenin ünü, şanı, daha önceden piyasada olup olmadığı, müşteri e, bağımlılığı gibi birçok nokta bu anlamda ya da markanın bilinirliği gibi birçok şey e, maddi olmayan varlık olarak karşımıza çıkıyor. Gözle görülmez ama o maddi olmayan varlık senin başarını sağlayan şeydir. Ona da dikkat etmekte fayda var. Burada maddi olan varlıklara mesela hani e, arsamız, binamız, makinalarımız, malzemelerimiz, finansal gücümüz hepsini katabiliriz. E, hatta insan kaynağımızı da bu işin içine katabiliriz. Tecrübeleriyle, bilgileriyle, e, hatta yönetimimizi de bu işin içine e, şey yaparak, katarak konuşabiliriz maddi varlık olarak. Ama maddi olmayan da dediğim gibi marka olabilir, patentler olabilir. Teknolojik sırlarımız varsa kimsenin bilmediği ya da işte bir e, özel formülle bir şeyler yapıyorsak kimsenin bilmediği, bu bizim için maddi olmayan varlıktır. Yetenek dediğimiz şey ise işte iş gücünün özellikleri, kabiliyetleri, ustalıkları bizim açımızdan yetenek olarak karşımıza çıkıyor. Temel yetenek dediğimiz şey ise bu var olan yeteneklerimizden değerli olan, nadir olan, taklit edilemeyen, yerine bir şey konulamayan yetenekler. Hani futbol takımlarında biliyorsunuz her, her takım on bir kişi çıkıyor sahaya ama yani işte kabiliyetleri, ustalıkları var ama onlardan bazıları gerçekten çok iyi olduğu için temel yetenekleri ötekilerden farklı bir noktaya çıkıyor. Bir de bunun bir son noktası var. E, yetenek ve varlıklarla ilgili konuşurken sürdürülebilir hale getirmek gerekiyor bunu. Yani bir gün iyiyim, bugün iyiyim ama yarın da iyi olacak mıyım? İşte bu değişen çevre koşullarına uyum sağlayarak hep bir adım önde olabilecek miyim? Ya da bunu değişen çevre koşullarına adapte edebilecek miyim noktasında sürdürülebilirlik kavramı zaten gittikçe önemli hale geliyor. Siz de duyuyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Burada rekabet üstünlüğü sağlamaktan bahsetmiştik hep ilk haftalardaki konularda. E, Zaten işte bize bu temel yeteneklerimiz rekabet üstünlüğü sağlayacak olan şeyler. Bunları da belirlerken değer zinciri analiz dediğimiz bir analiz gerçekleştirmemiz lazım. Değer zincirinden kastımız da bizim ürünümüzü ya da hizmetimizi alan müşterilerin bizim ürünlerimize bakış açısı ortaya koymamız lazım. Burada bir değer yaratıp yaratmadığımızı müşterinin satın aldığı mal ve hizmetin onlarda yarattığı algıyla ortaya koyuyoruz. Yani müşteriye değer yaratmak derken yap, yaptığımız faaliyetlerde ortaya koyduğumuz ürünlerde müşterinin ihtiyacını karşılayacak, ona yardım edecek bir şeyler ortaya koyuyor muyuz, koymuyor muyuz ve müşteri bunu nasıl algılıyor? Ona bakmamız lazım.
Bu bireysel anlamda böyle, örgüt ve işletme anlamında öyle. Ülke anlamında da yani siz ortaya bir şey koyuyorsunuz ama ortaya koyduğunuz şey sizden bu ürünü satın alan ülkeler açısından nasıl değerlendiriliyor? E, tekstilde çok iyiyiz. Tekstil biliyorsunuz ülkemizin e, lokomotif sektörlerinden bir tanesi. Bu lokomotif sektörde neler yaptığımız ve sattığımız yerlerdeki müşteriler nasıl algılıyor bunu, ona bakmakta fayda var. Ne tür değer yaratıyoruz şeklinde. Bu değer yaratma faaliyeti aslında iki türlü ortaya konabiliyor. Tabii ki müşterinin satın aldığı mal ve hizmeti algılaması sonucu ortaya çıkan şeye biz değer yaratan faaliyet diyoruz ama bunu standart bir mal veya hizmeti az bir maliyetle satın aldığına inanırsa ona karşı değer yaratmış oluyoruz. Bakın, standart bir malı bir liraya alacağına doksan kuruşa, doksan dokuz kuruşa alıyorsa bir değer yaratmış oluyoruz onun için. Ama diğer taraftan ödediği ücret yüksek bile olsa satın aldığı mal ve hizmetin farklı olduğuna inanıyorsa, yani aslında bir liralık bir mal var ama siz onu öyle bir allayıp pullayıp ya da öyle bir özellik katarak müşteriye sunuyorsunuz ki bir buçuk iki liraya satıyorsunuz fakat müşteri yine mutlu. Kendisi için bir değer yaratıldığını düşünüyor. Yani bunu da şöyle basit bir örnekle, işte ekmek var. dört yüz gramlık ekmek satıyorsunuz. Evde tek kişisiniz. <coughs> dört yüz gramlık ekmeği yemeyeceksiniz. dört yüz gramlık ekmeği de on liradan satalım diyelim. E siz onu iki yüz gramlığa düşürdüğünüzde aslında beş lira olması gerekiyorken, yarı fiyatı olması gerekiyorken biraz daha pahalı hale getirip işte altı liraya satabilirsiniz. Niye? Müşteri zaten öteki ürün bayatladığı için büyük alamıyordur ama küçük ürünü biraz daha çok düşük bir ücret fazladan ödeyerek, yarısından biraz daha fazla ödeyerek her gün taze ekmek yemek gibi daha çok ücret ödemiş olsa dahi satın aldığı mal ve etme hizmetten bir farklılık addederek hep taze ekmek yiyeceğim mantığıyla bir değer yaratmış oluyoruz. Yani iki türlü değer yaratabiliriz. Ya aynı malı daha ucuza ya da farklı özellikte olan bir malı daha pahalıya satarak, farklılık yaratarak değer zincirini ortaya koyabiliriz. E, tabii birinde bunu yapmak için maliyetleri düşürmemiz gerekiyor. Diğerinde de farklılık yaratmamız gerekiyor. Yani otomobil var. Bir sürü özellik katıyorsunuz. Mesela bilmem ne fiyatından başlayan diyor, işte altı yüz bin liradan başlayan fiyatlarla diyor otomobillerde. Aynı otomobile, aynı motorda, her şeyiyle aynı olan arabaya diğer özellikleri katarak işte otomatik vitesi, cam tavanı, elektrikli camları, o su, bu su, şu su derken altı yüz bin liralık araba bir milyon lira oluyor. Neredeyse iki katına çıkıyor. Birinciyi alan da mutlu çünkü bir araba alıyorum ve ucuza alıyorum diyor. Diğeri de ya ben arabayı aldım ama farklı özellikleri olduğu için bir milyon lira verdim. O da mutlu. Olaya bu açıdan bakmakta fayda var. E, bu rekabet üstünlüğünü sağlamak için e, maliyet avantajını mutlaka dikkate almak lazım ama maliyet avantajı sağlayarak ürünü hep ucuza indirgemek ya da maliyet açısından ve fiyat açısından rekabet etmek e, her işletmenin e, stratejisi olmayabilir. Ona da dikkat edin.
İşte araba var, dediğim gibi altı yüz bin liraya satılıyor. Araba var altı milyon liraya satılıyor. altı milyon liralık arabada satılıyor, altı yüz bin liralık arabada satıyor. Sizin strateji olarak karar vermeniz gereken şey bir tane araba satayım altı milyon liraya mı yoksa altı yüz bin liraya on tane araba yapıp satayım mı? Bir tane arabayı yapmak için harcanan zaman, emek, çaba, çalıştıracağınız işçi, on tane araba yapmak için harcanan zaman, emek, malzeme maliyeti ve çalıştıracağınız işçi saatlerini düşünün. Buna göre bir karar vermekte fayda var. Çünkü hep ucuza ve daha çok satarım, daha çok kar ederim gibi düşünmek yerine en kalitelisini, en lüksünü yaparım, az yaparım, limited edition diyorlar ya. Onu satar ona göre kar ederim demek çok daha başka bir durum oluşturabilir. Bu işletme stratejisi, ülke stratejisi. Mesela İsviçre hiçbir şeyin ucuz olmadığı bir ülke ama herkes oraya da gidiyor. E, Türkiye her şeyin çok ucuz olduğu bir ülke. Uçak bileti fiyatına bir hafta tatil yapıyorsunuz ve yine uçağa, uçakla gidip geliyorsunuz. Hangisi daha iyi siz karar verin. Hani on binlerce, milyonlarca turist gelip kişi başına yüz dolar mı harcattıralım yoksa yüz bin tane turist gelsin kişi başı on bin dolar mı harcasın? Bu bir tercih. E, bu stratejiyi doğru uygulayanlar, doğru uygulayan derken o doğru bu doğru demiyorum. Kendi kurdukları stratejiye göre doğru uygulayanlar farklı sonuçlar elde ediyorlar. Bu da dünyada gördüğümüz örnekler var. Evet, değer artışı, değer zinciri analizi dedik. Değer artışını nasıl sağlayabilirim? Hangi kritik faaliyetleri ve faktörleri göz önüne almam lazım? Düşük maliyet mi yoksa farklılaştırma stratejisi mi? Bu tamamen aslında sizin ortaya koyacağınız, yaptığınız araştırmalar, iç dış çevre analizleri sonucunda rakiplerin yetenekleri ve faaliyetleriyle ortaya koyacağınız, elde edeceğiniz bilgilerin sonucunda ortaya çıkması gereken bir strateji. Yani kafasına göre hadi şunu yapalım demeyeceksiniz. Ortama göre mesela rakipleriniz maliyet açısından sizden çok daha öndeyse ve çok ucuza mal satıyorlarsa artık onlarla rekabet etme şansınız kalmamıştır. E, Türkiye'de benzer sıkıntılar yaşıyor. E, farkındaysanız hani turizm cenneti diyoruz ülkemize ama Gürcistan, Bulgaristan, Yunanistan Türkiye'den daha ucuza turist ağırlıyor. E şimdi sen hala fiyatları düşüreceğim derdine düşüp daha da ucuz olursa daha çok insan gelecek ama daha az para kazanacaksın. Onun yerine çok daha farklı turistik ortamlar ve sistemler hazırlayarak, durumlar ortaya koyarak bir strateji geliştirip daha az turist gelsin ama daha çok para harcasın. Çünkü rakiplerin artık zaten işi dibe vurdurdular. Dış çevre analizini yaptın, iç çevre analizini yaptın. Biz onlardan daha güçlüyüz, daha iyiyiz diyorsan o zaman stratejini ona göre belirleyeceksin. Burada tabii değer zincirine değer e, yaratmak için de Michael Porter adında bir işletme gurusu var. Çok önemli bir yazar. Bir makale yazar mesela. Hiçbir şekilde kaynağı olmaz Michael Porter'ın makalesinin. Her, her şey kendi fikridir ve kendi iddiasıdır. Kaynakça yoktur. Bir tane kendi fikrini ortaya koyan bir adam. Herkes de ondan faydalanarak yeni şeyler geliştirir. Burada değer zinciri yaratmak için ana faaliyetler, temel faaliyetler var. Bir de destek faaliyetler var.
Ana faaliyetler, temel faaliyetler dediğimiz malzeme ve ham madde getirdiğimiz içe dönük lojistik. Yani dışarıdan malzeme getiriyoruz içeriye. O getirdiğimiz malzemeleri üretiyoruz. Üretim bir başka e, faaliyet. Sonra ürettiğimiz malzemeyi, hizmeti dışarıdaki müşteriye ulaştıracak şekilde bir lojistik faaliyet yapıyoruz. Bu ülkeler açısından da böyle. Yani biz dışarıdan ham madde malzeme alıyoruz, enerji alıyoruz, bir şeyler üretiyoruz ve dışarıya satmaya çalışıyoruz. Bu işte pazarlama ve satış faaliyetini gerektiriyor. Doğru şekilde yapılmayı ve tabii ki sonrasında müşteri hizmetleri dediğimiz servis faaliyetlerinin, malın, hizmetin satışından sonraki faaliyetleri. Bu bize bir kar getiriyor. Bu temel faaliyetler, ama bunları yerine getirmek için işte o dışarıdan aldığımız ham madde, malzeme, yarı mamullerin tedarik edilmesi destek faaliyetlerden bir tanesi. Bunların insanlar tarafından süreçlerden geçirerek üretilip ki içe dönük, dışa dönük üretim, servis, pazarlama hepsi insanlar tarafından insan kaynakları destek faaliyetini gerektiriyor, yönetimini gerektiriyor. Bu sistemi kurmak için bir teknoloji yönetimi sistemi kurmak lazım destek faaliyeti olarak. Bir de e, tamamını yönetecek bir yönetim faaliyeti desteği lazım bize. Bunlar da tedarik, insan kaynağı, teknoloji ve yönetim altyapısını oluşturmak için destek faaliyetler. Tamamını destek faaliyetleri ve temel faaliyetleri topladığımızda ortaya çıkan faaliyetler bize bir kar getiriyor. Bu karla ilgili dediğim gibi hani bunu nasıl artırırız mantığını düşündüğümüzde ya maliyetleri kısarak oradaki karımızı artıracağız ya da farklılık yaratarak daha yüksek fiyattan satarak kar marjımızı artıracağız. Bu işte hani o toplam maliyet, toplam gelir, kar marjı gibi farklı kavramları da bilmenizi gerektiriyor. Tabii ki uluslararası ilişkilerde ya da örgütlerde hepsi kullanılmayabilir bunun. Değer ne olduğu, değerin ne olduğu, toplam maliyetin ne olduğu, toplam gelirin ne olduğu, kar marjının ne olduğu. Hani vakıflarda veya derneklerde bu çok dikkate alınmaz ama sonuçta ülke olarak da ortaya koyduğumuz ürün ya da hizmetlerin bir maliyeti var. Kamuda bir maliyet var. Kamuda bile. Belediye faaliyetlerinde bir maliyet var. Bütün bunları dikkate alarak bütçemizi, sistemimizi ve geleceğimize yönelik stratejilerimizi belirlememiz gerekiyor. Burada mı bıraksam? Neyse. Bir bakayım bir dakika. Tam değer nasıl yaratılır da anlatıp burada bırakıp bir ara verip tekrar bir video daha yükleyeceğim. Bu değerin yaratılması sürecinde müşterinin kabul ettiği ve ödediği bir fiyat var. Değer. Hani müşterinin aklında olan. Ben buna bir lira veririm. Halbuki bizim onun üretmek için getirdiğimiz maliyet var. O da atıyorum seksen kuruş olsun. seksen kuruşa mal ettiğimiz şeye müşteri bir lira ödeyecekse aradaki yirmi kuruşluk fark bizim karımızdır. Ortalama getiridir. Bunu artırmak için ya müşterinin kabul ettiği bedeli biraz artıracağız. Yani ona farklılıklar sunarak bir buçuk liraya satıyorum ama bak bu ötekilerden farklı diyerek onu inandırıp buna seksen kuruşluk maliyetle bir buçukluk şeyi yetmiş kuruşa çıkartacağız karımızı. Ya da Maliyetlerle ilgili verimlilik çalışması, iç verimlilik çalışmaları yaparak seksen kuruşluk maliyeti elli kuruşa düşüreceğiz ama bir liraya satacağız yine. İkisinde de elli kuruş, yetmiş kuruş gibi fazladan kar etme imkanımız var. Bu işletmenin aslında ortaya koyduğu bir strateji olacak. Ona da dikkat etmekte fayda var. Bunu birinci bölüm olarak e, kaydedeceğim. Şimdi dokuzuncu haftaya da ikinci bölümünü atacağım. E, siz de şey yaparsınız, oradan bakarsınız. Bunların ayrıca e, videoda da YouTube'da da videoları olacak zaten. Sonradan dinleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, tam zamanda yapamadık teknik problemler yüzünden. Üniversitenin sisteminden kaynaklıydı. E, umuyorum bir daha yaşanmaz ve doğru zamanlarda hafta hafta içindeki o tarihlerde dersimizi yaparız hep birlikte. Teşekkür ediyorum. E, dokuzuncu haftanın videosunu daha sonra yükleyeceğim.